Dead man found lying on Somerton Beach, opposite the Crippled Children's Home, at 6:30 a.m. today.
When found on Somerton Beach, the man's body was fully clothed and had not been in the water.
Up to noon, police had no clue to his identity. The man was lying on his back against the seawall.
There were no marks of violence or anything else to suggest the cause of death, but all name tags had been removed from the man's clothing.
Bu iki kelime ölü bir adamın cebinde bulunan küçük bir kağıt parçasına basılmıştı ve Avustralya tarihinin en esrarengiz vakalarından birinin anahtarı haline gelecekti. 1 Aralık 1948 sabahı Adelaide kenti yakınlarındaki Somerton plajında kimliği belirsiz bir adamın cesedi bulundu. Adam kumsalda sanki uyur vaziyette sırtı deniz duvarına yaslanmış, bacaklarını uzatmış halde yatıyordu. İlk bakışta bedeninde darp ya da çarpma izi yoktu. Üstelik üzerinde hiçbir kimlik belgesi çıkmamıştı. Ne bir cüzdan, ne bir kimlik kartı. Sanki bu adam dünyadan silinmek istemiş gibiydi. Ama geride ufacık ipuçları bırakmıştı. Olay yerine çağrılan polis adamın ceplerini aradığında tuhaf bir envanterle karşılaştı. Adelaide'den sahile yakın bir istasyona alınmış ancak kullanılmamış bir tren bileti, bir otobüs bileti, biraz sakız, tarak, farklı markadan 7 sigara içeren bir Army Club sigara paketi ve bir kutu kibrit. Hiçbiri tek başına anlam ifade etmeyen bu gündelik eşyalar adamın kimliği konusunda en ufak bir ipucu vermiyordu. Dahası adamın üzerinde bulunduğu şık giysilerin tüm etiketleri kesilmişti. Takım elbisesinde ne bir marka ne de bir isim etiketi kalmıştı. Yanında bir şapka bile yoktu. O dönemde bir erkek için şapkasız dolaşmak nadirdi ve cebinde cüzdan bulunmayışı polisleri intihar olasılığına yöneltti. Sanki bu adam arkasında kim olduğunu gösterecek hiçbir iz bırakmamaya yemin etmişti. Cesedin bulunduğu gece plajdan geçen birkaç tanık daha sonra polise verdikleri ifadelerde ilginç detaylar aktardılar. Akşam saat 7 civarında oradan geçen bir çift deniz duvarına yaslanmış, bu adamın sağ kolunu havaya kaldırıp sonra hareketsizce düşürdüğünü gördüklerini söylediler. Sarhoş bir şekilde sigara içtiğini düşündüler. Daha sonraki saatlerde plajdaki banklarda oturan başka kişiler de adamın aynı yerde hareketsiz yattığını fark ettiler. Adamın etrafında uçuşan sivrisineklere karşı hiç tepki vermemesi onlara garip gelmişti. Yine de onun sadece derin bir uykuda ya da sarhoş olduğunu düşünüp yanına gitmediler. Ertesi sabah adamın cesedinin aynı pozisyonda bulunduğu belirlendiğinde tanıklar gördükleri kişinin kesinlikle o adam olduğuna inanıyorlardı. Yine de polis içten içe şu soruyu sormaya başladı. Somerton adamı gerçekten orada mı ölmüştü yoksa cesedi gece gizlice oraya mı bırakılmıştı? Bazı ifadeler gece geç saatte iyi giyimli bir adamın plajda başka bir adamı omzunda taşıdığı yönündeydi.
Eğer doğruysa bu esrarengiz yabancı ölümünden sonra kumsala getirilmiş olabilirdi. Resmi otopsi raporu Somerton adamının ölüm zamanını yaklaşık 1 Aralık 1948 saat 2 olarak belirledi. Patolog Dr. John Cleland'in bulguları oldukça çarpıcıydı. Adamın kalbi normal görünüyordu ancak dalak normalin 3 katı büyüklükteydi. Karaciğeri ve böbrekleri anormal düzeyde kanla doluydu. Midede ise yarı sindirilmiş yiyecek ile karışmış kan vardı. Adamın son yemeğinin ölümünden yaklaşık 3-4 saat önce yediği etli bir börek olduğu anlaşıldı. İlginç bir şekilde vücudunda yapılan toksikoloji testlerinde hiçbir belirgin zehir ya da yabancı madde saptanamadı. Ancak patolog Dr. Dwyer içgüdüsel olarak bunun doğal bir ölüm olmadığı konusunda ısrarcıydı. "Ölümün doğal olamayacağını ikna oldum" diye yazdı raporunda. Muhtemel sebep olarak da o dönemde standart testlerle saptanması neredeyse imkansız olan bir tür barbitürat veya benzeri bir hipnotik zehir olabileceğini belirtti. Yani adam muhtemelen zehirlenmişti. Ya kendi elinden ya da bir başkasının eliyle. Yine de ortada ne bir şırınga, ne bir ilaç şişesi, ne de başka bir kanıt vardı. Somerton adamının ölümü kadar ölüm şekli de derin bir muammaya dönüşmüştü. Cesedin incelenmesinden kısa süre sonra polisler olası kimlik ipuçlarını bulmak için kapsamlı bir araştırmaya giriştiler. 14 Ocak 1949'da Adelaide tren istasyonundaki emanete bırakılmış kahverengi bir bavul keşfedildi. 30 Kasım 1948'de, yani Somerton adamı plajda bulunmadan bir gün önce istasyona bırakılmıştı. Emanet fişi üzerindeki tarih ve bavulun içindekiler bunun ölü adama ait olabileceğini düşündürdü. Bavulun içinden çıkanlar da en az adamın ceplerindekiler kadar tuhaftı. Ekoseli bir sabahlık, terlikler, pijama, tıraş malzemeleri, birkaç iç çamaşırı ve bazı aletler. Sanki bavulun sahibi bir tamirci ya da teknisyendi. Dahası bavulda polislerin dikkatini en çok çeken şey bir makara turuncu mumlu iplik oldu. Bu iplik Avustralya'da satılmayan özel bir türdü ve Somerton adamının giydiği pantolonun küçük bir yırtığını onarmak için kullanılan iplikle birebir aynıydı. Bu önemli detay bavulun kesinlikle ona ait olduğunu kanıtladı. Bavuldaki giysilerin hiçbirinde kimlik etiketleri yoktu. Ancak üç parça eşyada bazı isim izleri bulunuyordu. Bir kravat üzerinde T. Kane, bir çamaşır torbasında Kane yazıyordu. Bu isim ilk başta polise umut verse de kısa sürede bir çıkmaz olduğu anlaşıldı. Uluslararası aramalarda İngilizce konuşulan hiçbir ülkede T. Kane adına kayıp bir kişi bulunamadı. Bu isim muhtemelen bir aldatmacaydı ya da sadece ikinci el bir kıyafetten arta kalan eski bir etiketti. Savaş sonrası yıllarda insanların ikinci el kıyafet alıp üzerindeki eski ismi sökmesi yaygın bir uygulamaydı. Belki de bu giysiler daha önce Kane soyadlı birine aitti.
Polis, Somerton adamının gerçek adının Kane olmadığına neredeyse emindi. Bununla birlikte bavuldan çıkan bir ceket ilginç bir ipucu sundu. Ceketin iç astarındaki dikişlerin Amerikan yapımı olduğu ve Avustralya'da satılmayan bir stil olduğu belirlendi. Yani adam ya Amerika'ya gitmişti ya da Amerika'dan gelmiş biriyle kıyafet alışverişi yapmıştı. Bu gizemli yolcunun dünyadaki ayak izleri yine de bir türlü takip edilemiyordu. Polis, adamın Adelaide'e nasıl ve ne zaman geldiğini araştırırken tren istasyonundaki kayıtlar onun 30 Kasım günü gece Melbourne, Sydney ya da Port Augusta'dan gelen bir trenden inmiş olabileceğini gösteriyordu. Tahmine göre sabah şehre varınca istasyondaki umumi banyoda duş alıp tıraş olmuş ve sonra bavulunu emanete bırakmıştı. Cebinden çıkan tren bileti öğleden sonra 10.50'de Henley plajına giden bir trene aitti. Belki de planını değiştirip trene binmedi. Onun yerine şehirden sahile giden bir otobüse bindiği varsayıldı. Tüm bu varsayımlar adamın tek başına ve kimseye görünmeden Adelaide'de dolaştığını düşündürüyordu. Ayakkabıları bile dikkat çekici derecede temiz ve yeni boyanmış görünüyordu. O kadar ki sanki gün boyu sokaklarda dolaşmamış gibiydi. Bu detay müfettiş Cleland'in aklına yine aynı soruyu getirdi. Belki de Somerton adamı gerçekte plajda ölmemişti. Ayakkabılar kirlenmesin diye ölünceye dek kapalı bir yerde kalmış ve sonra sahile getirilmiş olabilirdi. Ayrıca zehirlenme gerçekleştiyse bile plajda hiç kusmuk izi olmaması da bedenin sonradan oraya bırakıldığı teorisine uyuyordu. Ancak elde sağlam kanıtlar olmadığından bu sadece bir teoriydi. Resmi soruşturma kayıtlarında da ölüm sebebi tespit edilemedi ve muhtemelen zehirli bir madde sonucu gerçekleştiği dışında bir sonuca ulaşılamadı. Somerton adamı öldükten 9 gün sonra yani 10 Aralık'ta kimliği belirlenemediği için mumyalanarak gömüldü. Polis ilk kez böyle bir tedbire ihtiyaç duyduklarını söylüyordu. Belki de bir gün kimlik tespiti olur ümidiyle bedeni korumak istemişlerdi. Tüm bu esrarengiz ayrıntılar arasında en vurucu ipucu ancak aylar sonra ortaya çıkacaktı. 1949 yılının Nisan ayında müfettişler Somerton adamının kişisel eşyalarını bir kez daha gözden geçirdiler. İşte o zaman adamın pantolonunun içindeki cebine dikilmiş halde daha önce fark edilmemiş bir şey buldular. Küçük, haddinden fazla küçük bir kağıt parçacığı. Tamam Shud. Kağıdın arka yüzü boştu ve sanki bir kitaptan yırtılmış gibiydi. Kütüphane uzmanları bu tuhaf ifadenin 12. yüzyıl Pers şairi Ömer Hayyam'ın Rubaiyat adlı şiir kitabının son sayfasında yer alan son buldu ya da tamamlandı anlamına gelen bir ifade olduğunu belirlediler. Gerçekten de tamam şut Farsça bitti demekti. Bu not sanki bilinmeyen adamın hayatına kendi ağzından bir nokta koyması gibi ürpertici bir mesaj içeriyordu. Polisin kafasında hemen bir intihar olasılığı belirdi. Belki de bu adam yaşamına kendi isteğiyle son vermiş ve cebine de bunu simgeleyen bir veda notu bırakmıştı. Fakat ortada bu teoriyi destekleyecek somut bir kanıt yoktu. Sadece bu tek kelimelik gizemli mesaj. Polis, Tamám Shud yazılı kağıdın geldiği kitabı bulmak için ülke çapında bir arayış başlattı. Medyada çıkan haberler sayesinde kısa sürede bir ilerleme sağlandı. Adelaide'de yaşayan bir adam polisle iletişime geçerek Rubaiyat kitabının bir nüshasını teslim etti. Bu kitap 1859'da Edward Fitzgerald çevirisiyle Yeni Zelanda'da basılmış nadir bir edisyonuydu. Daha da ilginci, kitabın son sayfası yırtılmıştı. Tıpkı Somerton adamının cebinden çıkan parçanın arkasının boş olması gibi. Yapılan mikroskobik inceleme minik kağıt parçasının tam da bu kitabın son sayfasından koparıldığını doğruladı. Kitabı polise getiren kişi isminin gizli tutulmasını istedi. Soruşturmayı yürüten Dedektif Lean bu kişiden Ronald Francis takma adıyla bahsetti. Francis, gazetedeki haberi okuyana dek elindeki kitabın meşhur Tamám Shud vakasıyla bağlantılı olabileceğini hiç düşünmemişti. Anlattığına göre kitabı o dönem arabasının arka koltuğunda bulmuştu. Muhtemelen biri tarafından pencereden içeri atılmış olabileceğini söyledi. Kitabın tam olarak ne zaman bulunduğu konusu belirsiz kaldı. Bazı kaynaklar ceset bulunmadan 1-2 hafta önce kitap bulundu derken bazıları neredeyse eş zamanlı bulunduğunu öne sürdü. Eğer kitap günler öncesinden ortaya çıktıysa Somerton adamının Adelaide'da tahmin edilenden daha uzun süre vakit geçirmiş olabileceği anlamına geliyordu. Fakat bu detayın üzerinde fazla durulmadı. Asıl heyecan verici keşif kitabın arka iç kapağındaki izler oldu. Kitabın arka kapağında sanki biri üzerine kalemle bir şeyler yazmış ve sayfayı iz bırakacak kadar sert bir şekilde kullanmıştı. Işık altındaki incelemede arka kapakta 5 satırlık büyük harflerden oluşan bir metnin izleri görüldü. Bunlar rastgele harf dizilerine benziyordu. Adeta bir şifre ya da kodlanmış mesaj gibi. İkinci satırın üstü karalanmış veya silinmişti. Dördüncü satıra çok benzediği için muhtemelen bir hatalı yazım olduğu düşünülüyordu. Şifre olduğu varsayılan bu harfler şu an gördüğünüz şekildeydi. İlk bakışta hiçbir dilde bir karşılıkları yoktu. Uzman kriptograflar çağrıldı, ordu istihbaratı, deniz kuvvetleri, amatör bulmacacılar. Herkes bu esrarengiz harf kombinasyonlarını çözmeye çalıştı. Hatta yıllar sonra bile Avustralya Savunma Bakanlığı'ndan şifre uzmanları metne baktı. Ancak tatmin edici bir cevap vermenin imkansız olduğunu rapor ederek pes ettiler. Metnin çok kısa olduğunu, eğer gerçekten bir şifre ise deşifre için yeterli sembol barındırmadığını belirttiler. Bazıları ise bunun aslında bir akrostiş olabileceğini, yani her harfin aslında bir şiirden veya metinden alınan kelimelerin ilk harfleri olabileceğini öne sürdü.
Ne yazık ki Somerton adamının arkasına bıraktığı bu 5 satırlık şifre bugün hala çözülebilmiş değil. Bu da vakayı daha da derin bir muammaya dönüştürdü. Bu arada kitabın arka kapağında harf izlerinin yanı sıra bir de telefon numarası fark edilmişti. Polis bu numarayı hemen araştırdı ve numaranın Adelaide'in Glenelg semtinde yaşayan Jessica Ellen Thompson adında bir hemşireye ait olduğunu keşfetti. Jessica Thompson, Somerton plajında cesedin bulunduğu noktadan yalnızca birkaç yüz metre uzakta ikamet ediyordu. Thompson, polisin kendisiyle yaptığı görüşmede ölü adamı tanımadığını ve telefon numarasının neden onun kitabında olduğunu bilmediğini iddia etti. Ayrıca olay gecesi bölgedeki varlığını da reddetti. Yine de 1948'in sonlarında kimliği belirsiz bir adamın kendisini evinde ziyaret etmeye çalıştığını ve komşusuna sorduğunu itiraf etti. Ancak bu kişinin kim olduğunu bilmediğini söyledi. Polis, Jessica'nın ifadesindeki tedirginliği fark etti. Dedektifler ona daha sonra cesedin bir alçı büstünü gösterdiklerinde verdiği tepki dikkat çekiciydi. Yıllar sonra bu olaya dair kitap yazan eski bir dedektif, Jessica Thompson'ın büstü gördüğünde gözlerini kaçırdığını, adeta tanımış da bunu belli etmemeye çalışır gibi bir şok yaşadığını belirtmişti. Sanki Jessica, Somerton adamının kim olduğunu biliyor ama bu sırrı kalbine gömmeye kararlıydı. Jessica Thompson'la ilgili ortaya çıkan bir başka şaşırtıcı bağlantı ise Alfred Boxall adında bir adamdı. İkinci Dünya Savaşı sırasında Sydney'de bir hastanede hemşire olarak çalışırken Jessica, tanıştığı teğmen Alf Boxall'a hatıra olarak bir rubaiyat kitabı hediye ettiğini polise anlattı. Kitabın iç kapağını da Jest'in takma adıyla imzalamıştı. Bu bilgi polisleri bir süreliğine heyecanlandırdı. Acaba Somerton'da ölen adam bu Boxall mıydı? Belki de Jessica ile bir ilişki yaşamış, savaş sonrası onu aramaya gelmiş, hayal kırıklığına uğrayıp intihar etmiş olabileceği düşünüldü. Ancak Temmuz 1949'da Alfred Boxall hayatta ve sağlıklı bir şekilde Sydney'de bulunarak tüm bu teorileri çürüttü. Boxall'un Jessica'nın hediye ettiği rubaiyat kopyasının son sayfası sapasağlam yerindeydi. Tamam Shud yazısı kitaptaydı ve Boxall ölü adam değildi. Böylece Jessica bağlantısının romantik bir trajedi olması ihtimali zayıfladı. Fakat daha karanlık bir ihtimal güç kazandı. Casusluk. 1948 yılı dünya çapında Soğuk Savaş'ın tohumlarının atıldığı bir dönemdi. Avustralya'da güvenlik teşkilatları yeniden yapılandırılıyor, Sovyet casusluk faaliyetlerine karşı önlemler sıkılaştırılıyordu. Somerton adamının ölümünün Avustralya'nın Ulusal Güvenlik Servisi ASIO'nun kuruluşuyla aynı haftalara denk gelmesi tesadüf müydü? Glenelg bölgesine nispeten yakın mesafede o dönemde gizli çalışmaların yürütüldüğü Radium Hill uranyum madeni füze deneme tesisi bulunuyordu. Bu tesisler yabancı istihbarat için çekici hedeflerdi. Üstelik Somerton adamının kullandığı zehir olduğu düşünülen dijitalin türevleri Profesör Cedric Stanton Hicks'in ifadesine göre bir kimyagerden reçetesiz olarak bile alınabilecek ancak iz bırakmadan öldürebilecek maddelerdi. Bütün bunlar olayın bir istihbarat hesaplaşması olabileceği teorisini güçlendiriyordu. Basın da bu olasılığa balıklama atladı. Gazeteler, öldürülen adam KGB ajanı mıydı? Soğuk Savaş'ın ilk kurbanı Avustralya'da mı? Gibi manşetler attılar. Ancak aradan geçen 10 yıllar boyunca hiçbir hükümet Somerton vakasının bir casus olayı olduğuna dair resmi bir kanıt ortaya koyamadı. Yine de dedikodular bitmedi. 1970'lerde Soğuk Savaş'ın en sıcak günlerinde Somerton Adamı vakası popüler kültürde bir gizemli ajan ölümü efsanesi olarak yerini aldı. Hatta bu hikaye kitaplara, dizilere bile ilham verdi. 10 yıllarca süren araştırmalara rağmen Somerton adamının kimliği bir türlü belirlenememişti. Polis, ABD'den FBI'ya kadar her yere parmak izi ve fotoğraf bilgisini yolladı ama sonuç alamadı. Dönemin gelişen DNA teknolojisi umut vaat ediyordu ancak mezar açılmadan DNA örneği almak zordu. 1995'te Jessica Thompson hayatını kaybetti. 2007'de de Jessica'nın kocası Prosper ve kızı Kate vefat etti. Soruşturmanın birinci nesil tüm tanıkları yavaş yavaş bu dünyadan göçtüler. Yıllar geçtikçe Somerton Adamı gizemi bir şehir efsanesi mertebesine ulaştı. Avustralya'nın çözülemeyen sırrı olarak kitaplarda ve belgesellerde anlatıldı. Fakat hikaye yine burada bitmedi. 2021 yılında modern bilimin imkanları devreye girdi. Güney Avustralya Başsavcılığı, Somerton adamının yıllardır Adelaide'deki mezarlıkta yatan bedeninin çıkarılarak DNA örneği alınmasına resmen izin verdi. Mayıs 2021'de mezar açıldı. Gömütünden alınan kemikler ve dokulardan DNA elde edilmeye çalışıldı. Aynı dönemde Adelaide Üniversitesi'nden Profesör Derek Abbott isimli inatçı bir araştırmacı yıllar önce cesetten alınan alçı büstünde kalan minik saç köklerinden DNA çıkarmayı başardı. Abbott ve Amerikan genealog uzmanı Colleen Fitzpatrick elde ettikleri DNA verilerini kullanarak devasa bir soy ağacı analizi yaptılar. Yaklaşık 4000 kişilik bir aile ağacında profiline uyan bir kişi bulduklarını duyurdular ve Temmuz 2022'de dünya basınına heyecan verici bir açıklama yaptılar. Somerton adamının gerçek kimliğini bulduklarını düşünüyorlardı. Bu araştırmacılara göre Somerton'da ölen gizemli adam, Melbourne doğumlu Carl Charles Webb adlı bir mühendisti. 1905 doğumlu Webb, elektrik mühendisi ve enstrüman teknisyeni olarak yaşamış, 1947 yılında eşinden ayrılmış ve o sıralarda hayatında bir belirsizlik içine girmişti. Kayıtlara göre resmi bir ölüm ilanı ya da kayıp başvurusu yoktu. Ailesi onun nereye gittiğini bilmiyordu.
Eşi Dorothy ondan ayrıldıktan sonra Güney Avustralya'ya taşınmıştı. Abbott ve ekibi Carl Webb'in muhtemelen eski eşini aramak için Melbourne'den Adelaide'e gelmiş olabileceğini düşünüyorlardı. Webb'in neden öldüğü ise hala bilinmezliğini koruyor. DNA eşleşmesi ve aile fotoğrafları Somerton adamının Webb olduğunu güçlü biçimde desteklese de polis ve adli tıp henüz bu sonucu tam olarak onaylamış değil. Yine de çoğu uzman 1948'deki meçhul adamın sonunda bir isme kavuştuğunu kabul ediyor: Carl Webb. Peki bu Somerton gizeminin sonu mu demek? Hiç de değil. Bu keşif belki kimliği aydınlattı ancak hala yanıtlanmamış onlarca soru var. Carl Webb Adelaide'de tam olarak ne yapıyordu? Ölümüne yol açan zehiri kendi mi aldı yoksa biri mi verdi? Cebine "Tamam Shud" notunu kendisi mi sakladı? Yoksa bu bir cinayet imzası mıydı? Webb ile Jessica Thompson arasında gerçekten bir bağ var mıydı? Yoksa tüm o kesişmeler büyük bir tesadüf müydü? 10 yıllar boyunca Jessica'nın oğlu Robin'in Somerton adamının gayrimeşru çocuğu olabileceği bile düşünüldü. Çünkü Robin'in kulak yapısı ve diş yapısı ölü adama çok benziyordu. Ayrıca baletlik yapan Robin'in kaslı baldırları Somerton adamının alışılmadık derecede gelişmiş baldırlarını andırıyordu. Ancak DNA testleri Robin ile Carl Webb arasında hiçbir akrabalık bağı olmadığını gösterdi. Her zamanki gibi bir teori de çürümüş oldu. Yıllarca süren onca spekülasyonun ardından elde hala cevaplar yok. Somerton adamı vakası tam da adını aldığı o Farsça deyiş gibi belki de hiçbir zaman tamamen tamam şud olmayacak. Yani tam anlamıyla bitmeyecek. Onun hikayesi gizemini korudukça bizler her yeni öğrenilen detayla biraz daha şaşırıyoruz. Kim bilir, belki de bu esrarengiz vaka gölge arşivin tozlu raflarında sonsuza dek bir muamma olarak kalacak. Videoların devamlılığı için desteğiniz çok önemli. O yüzden ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Başka bir gizemde görüşmek üzere, gölgede kalın.